Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yemek Yapıyoruz serisinin
Bugün ikinci bölümü.
ile karşı karşıyasınız. Şimdi yine e, iki kişiye soracağız.
Evet.
Çünkü sorabileceğimiz iki kişi var.
Bir dahakinde salata yapmıştık. Öyle demişlerdi.
Bir öncekinde e, meyve salatası yapmıştık.
Meyve salatası yapmıştık.
Şimdi de bakalım ne yapacağız.
Bir sürü meyve var.
Hadi sorup gelelim. Evet, karşımızda Bera var. Bera, ne haber de?
Haber.
Arkadaşlar, e, şimdi bir, şu anda ikinci bölümündeyiz. Yem, yemek yapıyoruz serisinin ikinci bölümündeyiz. Hangi yemeği yapmamızı önerirsin?
Pankek.
Pankek çok güzel lan. Tamam.
Ben çok sevdim.
Şimdi kağıda yazalım. Evet, Bera pankek demişti. Şimdi de Salih'e soruyoruz. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Salih, e, şimdi hani biz yemek yapıyoruz e, serisinin ikinci bölümündeyiz şu anda. Birinci bölümde meyve tabağı yapmıştık. Şimdi ikinci bölümündeyiz. Bera bir yemek söyledi. Ama sence ne yapalım?
Bence içecek. İçecek yemek değil ki.
Tamam.
Ama şey, yemeğin yanına içecek yapabiliriz.
Ha, öyle olabilir.
Olur.
Tamam, olur.
Sayılır.
O zaman hiç kağıtlara yazıp çekmemize gerek yok. Evet. İçecekle pankek. O zaman başlayalım. Ve arkadaşlar yardımcımız var. Bakın. Thermomix. Evet, şu anda mutfağımıza geldik.
Mutfağımız kaliteli. Termomix'imiz var.
<laughs> Arıtma.
Bu ne?
Her neyse başlıyoruz.
Ayıtmamız var. Bir getirsene şunu.
Önce ya dur bir önce e, şey malzemelerimizi çıkartalım. Malzemeleri söylüyorum. Gerçi Thermomix'in açalım ama ben yine söyleyeyim. Un, şeker, e,
Başka ne vardı? İçe, hangi içeceği yapsak?
yumurta, süt, İçeceği de termodan bakalım. Durun açılsın.
Termo nasıl açılıyor?
Öncelikle içindeki suyu boşaltıyoruz. Tamamen boşalttım. Artık yerine yerleşti.
Rüzgarda ben görünebilirim. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Şimdi Thermomix'e içecek yazacağız. Çıkanlar, çıkan sonuçlardan bakacağız.
Buna dokunabilir miyim?
Arkadaşlar biz uzun <laughs> Ege uzun ee, uğraşlar sonucu seçtiğimiz içecek limonata.
Ya bir saniye, bir saniye. Oh my god. Çok uzunmuş, çok uzunmuş.
Cidden limonata seçtik. Şu normal şu tarifi yapacağız. Bilmem gözüktü mü? Dört bardaklık, yani dört porsiyonluk yapacağız.
Arkadaşlar biz yaptık bakın.
Ya hayır bu yağ.
Limonata. Bitti burada burada bay bay.
Ya dur. Şimdi limonlarımız var. Pişirmeye, yani yapmaya başlıyoruz.
Sıkılmış bunlar. Ne yapacağız?
Limonatamız bittiği için bunu kullanacağız. Limonata.
E yapma. Başka bir içecek seçeceğiz mi?
Limonata bu. Gerçekten limon. Bim bam bim.
Şimdi mecbur Churchill yapacağız. Tuzumuz, sodamız. Hayır. E, bunları, bunlar tam yıkanmamış.
Yumurtalarımız.
Pankek için. Dur önce içeceği yapalım.
Bu buna benziyor.
Ya dur ya. Bunları sıkacağız.
Bunları da koyacağım.
Tuzumuz, sodamız hemen yapalım. Şimdi bardak çıkarıyorum.
Bizde buz olmazsa
Ne yapıyorsun Selim? Yavaş.
buz ve dondurma buldum. Bunu ben yiyeceğim.
Açacak. Şimdi bakın ablanız. Duman çıktı. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar size Churchill yapmayı öğretiyorum. Önce birazcık soda.
Güzel taş değil o.
Selim bir tane daha soda getir. Şimdi tuz. Biraz köpürecek.
Ben meşgulüm, görmüyorsun, dondurma yok.
Ya hadi ya git getir. Tamam.
Ben zaten aldım.
O kadar üzüyorsun ki beni. Şimdi ikinci sodamızı açıyorum çünkü yetmedi.
Hmm. Bu te- kesinlikle reklam değil.
E geç. Zaten mantıklı.
Ne yapıyorsun?
Churchill.
O ne?
Limon, tuz, soda karışımı.
Ben de bakacağım ya.
Çok ferah. Ya tamam.
Kayabilir misin abla?
Hay sabır. Benim kardeşim buza taş diyor. Şimdi limon.
Yanlış anlamayın kardeşim benim değil.
Evet. Taş diyor.
Hı, ben biliyorum.
Ya tamam. Şimdi
Ben de sıkacağım. Sıkacağım.
dur. Ablan kaslı yap. Çöp.
Sen at. Ben bunu yiyeceğim.
Yeme. Biraz daha limon. Çünkü ekşiye bayılırım.
Dumanlar çıkıyor, görüyor musunuz? Baba duman çıkıyor.
Ne yaptın sen buna?
Arkadaşlar dumanlar çıkıyor, görüyor musunuz?
Hadi ye hemen. Kahvaltı mı?
Limonun tadı çok güzel. Oo, çok güzel bakın.
Buzlar.
Göstereyim size.
Ay kızım. Ya
Hadi hemen.
Şimdi e, bunları buzluğa koyuyorum. Zaten donmazlar.
Ben de burada.
Selim!
Ne?
Buzluğu aç.
Tamam.
Hayır, olmaz. Buzdolabına koyacağım bir şey yap. Buzdolabını açsana.
Ha, buzdolabı diyor. Kapatalım. Hadi gel.
Geldim. Koy bakayım.
Güzel yumurtalardı arkadaşlar.
Şimdi artık pankeke geçebiliriz.
Yumurta yani.
Ben bir toplayayım şurayı. Şimdi temizliyorum. Bir, iki, üç. Dedik mi? Hayır. He. <laughs>
Diyor.
Arkadaşlar şunu yapmaya çalıştık. Ben açıldığını fark etmedim. Çok utandım.
En başta.
Yok, gerek yok. Şimdi pankeke geçiyoruz. Senin evin ya. Şimdi Selim un ve şekeri getiriyor.
Ve şekeri döktüm.
Bunu nasıl kameraya aldım bilmiyorum. Allah seni neredesin? Şimdi burayı bir güzel silmem lazım. Cidden biz ne zaman başlayacağız bilmiyorum.
Arkadaşlar nasıl onu döktüğümü bilmiyorum ama.
Bunu getir.
Ah, biraz dökmedim.
Bu şeker.
Şeker mi?
Bunu getir.
Bu nerede?
Ben nereden bileyim?
Un bu mu?
Senin evin.
Un bu da.
Hayır, un orada.
Ha, onu diyorum.
Un diyorum.
Ya ben diyorum şeker diyorum.
Kırıyor döküyor bir şeyler bak.
Bunu nasıl getirmemi bekliyorsun?
Şimdi <clears throat> buradaki waffle tarifine giriyorum.
Bunu nasıl getirmemi bekliyorsun?
Elinle.
Sen bu ekranın var mı? Bu mu acaba?
Bilmiyorum.
Anne!
Turuncu
Anne!
tarifi açtım. Şimdi un arıyoruz arkadaşlar. Un. Ah, iki saattir bitiremedim. Arkadaşlar çok sıcak. Pişiyoruz. Burada var ya pişiyorum bak. Durduğum yerde terliyorum. Çok kötü. Buharlaşacağız. Yumurta kırdım. Yumurta kırdım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Selim de yok. Temizledim Selim gelmeden. Su molası. Var ya o kadar stres oldum ki yumurta kırılınca. Canınız çekmesin. Bakın biz her video çektiğimizde bir bir kötü bela mıdır nedir? Şeker döküldü, yumurta kırıldı. Başka? Bilmiyorum işte bir şeyler oldu. Limon yok. Un yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar ee, hiçbir şey yolunda gitmediği için puding yapmaya karar verdik. Kolay, güzel puding.
Basit.
Basit. Şimdi tencere.
Buna ne yaptın ya? Mı? Islak.
Ee, bilmem.
Hı. Buna çatlatalım.
Hayır çatlatma.
Na, o çatlamış. Saçmış.
Ne?
Şöyle çatlak zannettim, saçmış. Arkadaşlar alın size saçlı yumurta.
Onu buz buzdolabına koyar mısın? Bu görevi sana layık görüyorum.
Koydum.
Buzdolabına dedim.
Koydum.
Koya koysana.
Tamam koy.
Ne? Ne?
Arkadaşlar içinde civciv olabilir. Bakın. Salla.
Ya hayır ya.
Civciv var.
Hayır. O içindeki yumurtanın sarısıyla ve beyazını.
Civciv var. Civciv var.
Evet. Şey. Makas. Nerede?
Burada. Bu bekle. Nerede?
Ma.
Senin bir tane daha şeker.
Ya heh.
Burada.
Durun keseyim. Arkadaşlar kesiyorum. Bir. Şimdi tekrar yapıyorum. Olmadı. Bir, iki, üç.
Ha, bu ne?
Hmm.
Ha, pudingin içinden çıkıyor.
Arkadaşlar zannettik.
Tuz gibi bir şey var.
Zannettik şeker ya. Bakabileceğim, tadına bakacağım.
Şeker mi tuz mu ne bu?
Şeker lan bu. Allah Kur'an mısın şeker? Baksana tadına.
Tamam. Sakin.
Neyin tadı iğrençmiş.
Hı. Şimdi şey ver. Sütü ben böyle göz... Süt bekleyin. Gelip alıyorum. Unu şimdi bulabildik. Sütümüzü de döküyoruz.
Ay çok güzel. Ben bunu karıştırmak istiyorum. Doğru buradaydı.
Allah'tan bir tane daha var.
Bak parmağım koptu. Bakın arkadaşlar parmağım koptu.
Hı hı, çok komik. Çırpıcı ver.
Çıpıcı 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 çıpıcı.
Ne kadar koyacağız bunu biz?
Ne?
Aa, koyayım işte.
Ben yapacağım.
Yeter bence.
Ben karıştıracağım. Çık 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 çık.
Tamam, ocağa koyacağız ya.
Doğru ama çok seviyorum, çok seviyorum. Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aklıma bir şey geldi.
Yapma. Ne yapıyorsun?
Ay, ocağa koyacağız. Şöyle şuraya.
Ee, sonra telefon yaksın.
Bu ocak.
Telefon yakacak.
Nasıl?
Az kalsın yanıyorduk şimdi. Allah!
Siz öyle yapmayın.
Bir saniye. Yanacağız.
Yok, yanmayacağız. Lan.
Az az. Bekle bekle. Heh, şimdi az yap. Ha lan. Bir yak. Yak.
Dur yapıyorum.
O yeter yak. Koyuyorum. Ben karıştıracağım. Ben karıştıracağım.
Tamam.
Karıştıralım. Oha bu kadar çok az. Bu kadar mı koydun? Bu kime?
Hayır az değil. Ya çıksana bir ya. Fazla değil.
Ya sen çık.
Şimdi ben ortalığı toparlayayım.
Ben de puding yapayım.
Ya sessiz. Bak.
Abi bu şimdi sessiz değil mi?
Bak. Senin yaptın. Benim yaptım.
İyi yapamıyorsun. Bir akşam. Şefine bir yak.
Toplayıp geliyorum.
Arkadaşlar yeni bir moda buldum. Bakın böyle karıştıracağımıza.
Su, su molası.
Böyle böyle. Aa, tamam.
Senin değil.
Benim kolum kırıldı.
Yoruldu çocuk.
Ya saniye. Ben de yapabilir miyim? Bir saniye ben de.
Dökmedi.
Şaka.
Evet şimdi pudingimiz olmak üzere gibi.
Selim bu videoyu izleyince çok mutlu olacak. Selim neye gülüyor?
Sen ne diyorsun?
<laughs> Arkadaşlar gülüyor.
Arkadaşlar bir iddiaya girdik. O sonda gibi de dedim ben çok beğeni alırım.
Evet. Arkadaşlar Selim bu videoyu tamamını izleyince acaba
Dedim ki iddiaya girdik.
onu demiyorum.
Ben diyorum ki neyi?
Onu demiyorum.
Aa, iyice kafam gitti benim.
İzleyince bir şey göreceksin.
İzleyince mi?
Yemin ederim ki hala söylemedim o yaptığım şeyi.
Ne oldu? Arkadaşlar lütfen izleyenler yoruma yazsın. Ne yaptıysa. Ama çok merak ediyorum. Lütfen söyle bak. Herkes sö- söyleyenler diyen böyle söylemek için böyle yoruma
Arkadaşlar bu arada videoyu abone olup
beğenmeyi, yorum yazmayı.
ve yorumlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Şaka, bitmiyor video.
Ve arkadaşlar, heh, ben yoruldum. Arkadaşlar bir de e, ben arada iddiaya girmiştik.
Evet.
Dedim ki hmm, bence bu videoya çok beğeni atacaklar.
Benimki normal, klasik gelecek işte.
Benim için beğeni atın lütfen. Lütfen.
Bay bay. Ben artık dayanamıyorum, karıştırıp geliyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada e, serinin üçüncü bölümünde büyük ihtimal yarın çekeceğiz. Çektiğimiz gibi kesmemiz gereken kısımlar olursa keseceğiz, atacağız.
Evet.
E, kalın yani. Abone olup kalın öyle. Yarın da. Aa, kaynıyor mu?
Bu arada arkadaşlar şey oy oldu.
Kaynıyor. Sorsana halama. İşte kaynadıktan sonra şey yapalım. Ben kaynadıktan sonra karıştırılmıyor diye biliyorum.
Oha!
Ne?
Şuna bak, patlıyor böyle.
Tamam işte.
Güzel.
Hemen gösterelim. <laughs>
Bir baksana sanki şeymiş gibi.
Bakın çok güzel.
Patlıyor.
Burada da sen yok.
Ne bakalım.
Hemen sor halama. Belki karıştırmamız gerekiyor gibi tutacak.
Ne? Allah ha. Ne söyleyeyim?
Ee, kay puding kaynadı.
Uyuyor kadın. Bu ben biliyorum. Kapa.
Bence
Bu oldu şimdi. Lan ne oluyor? <laughs> Bence kapatalım.
dur.
Kapa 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 kapa.
Kapat hoca.
Kapa.
Kapattık.
Ben niye karıştırıyorum?
Kap ver, kap ver. Acil donmadan kap.
Yanıyor yanıyor, ne oluyor?
Kap ver. Küçük küçük kaplar böyle.
Nasıl yok ben senin tabaklara bak.
Şöyle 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 şöyle.
Heh, burada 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 burada.
Oradan onlarla olmaz şunlar. Ben alıyorum.
Karıştır şunu. Şunu hemen karıştır. Tamam sen çık. <laughs> Çünkü şey soğumaya bırakacağız ya. Hemen bu katılaşıyor. O yüzden hemen kalın.
Hızlı.
Beş tane, altı tane çıkarsana.
Altı mı?
Dört, beş, beş, evet altı.
Dört.
Belki yetmeyebilir ama olsun.
Beni çeksene.
Üzerine, üzerine dolmuş meyve var mı? Dolmuş meyve var mı buzlukta? Var.
Ah!
Ha, eldiven var mı? Eldiven yanıyor çünkü bu tencere. Ellerim acı.
Benim bununla getirdim. Ah.
Şimdi eldiven ver. Çok sıcak tencere. Böyle kaplarımıza tek tek koyacağız. Hızlı. İçeride de İstanbul muhafızları izliyorlar.
Berraklar. Oo, bunu en sevdiğim şey var ya şu an.
Havlu var mı? Havlu ver bana.
Allah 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 Allah. Yok var.
Ver.
Ah, ayağıma bir şey battı.
Sana da hep bir şey oluyor.
Şu an arkadaşlar çok acele ediyoruz çünkü saçma sapan bir şey oluyor.
<laughs> Dur çık. Beni bir çeksene Allah.
Bence yanlış yapıyoruz. Neyse çekeyim.
Cidden. Tamam, yeni kap çıkar. Videoyu bırak.
Bir yap şunu. Arkadaşlar.
Kap çıkar. Kap kap. Biz bunları yapalım.
Ay senin.
Düşündüğümüz kadar fazla çıkmadı ama olsun. Yine de fazla.
Dur bakayım bir çık bir çık bir çık.
Sen kaşıkla sıyıracaksın, tamam mı abi?
Tamam abi ben ben söyleyeyim.
Durun, dur bekle bekle, öyle değil, öyle değil.
Daha çok dökülüyor. Çık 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 çık.
Böyle heh. Şimdi sıyır.
Oo, bu işi çok severim.
At hadi hadi hızlı hızlı. Bak şu tencerenin altını da yap.
Onu yapmayın. Biz yiyelim.
Hadi. Hmm, doğru. Yap şuraları da yap.
Biz yiyeceğiz. Yok, onu biz yapalım.
Arkaları al biraz. Çocuğum hadi.
Bak, hepsini attım ya. O Salih'in oldu.
Tamam bırak. Ah, yaptık.
Bir saniye.
Şimdi dibini sıyırıyoruz. Bu var ya çok sıcak mı?
Yok.
Yakmadık da, değil mi?
Yok aynen. Kalbime girdi sıcaklık.
Hı.
Oh. Bak. Sömürüyor ben size.
Aa! Ayağıma basma.
Ah. Ah. Çok sıcak.
<laughs> Pudingin dibini yalıyoruz resmen. Biz bir yiyelim.
Bekleyin. <laughs>
Allah şükür. Evet. Bakın arkadaşlar, Bela hemen şurada içeride televizyon izliyor.
İzlemiyor.
Tamam, her neyse, yukarıda bilgisayarda oyun mu oynuyordu?
Yukarıda.
Şimdi şu kadarcık pudingimiz var. Onun içine minik ay tuz koyacağız.
Kaybol. Tuz o değil, kaybol lan o.
Ay karbonatmış.
Tuz. <laughs> Ben götüreceğim.
Diyeceğiz kaçtı kaç karıştıracağım tabii.
Ama çok az. Hiç bana etmez.
Abi koyacağım belki de. Sonra gidelim yanına. Beran nasıl olmuş?
Ben götüreceğim. Aldım.
Dur ya, hayır koy, daha karıştırmadım. Bol bol ekliyorum arkadaşlar. Cimrilik yok.
Dinleyeceğim. Dur peki. Tadına
Cimrilik yok.
Çık çık tadına bakacağım. Sen bana yardım et Allah'ım.
Tamam dur. Çok mu kötü? Çok mu kötü? Tadına bakayım.
Hmm.
Dur dur. Vallahi çok kötü. Yok. Yenmez bu. Tadına bile bakılmaz. O değil. Şimdi Bera'ya sanki kendimiz güzel güzel puding yapmışız gibi götürüyoruz. Görünüşte şu şekilde. Selim sen elini al. Ben telefonu al. Şimdi yukarı çıkalım.
Başka bir.
Hayır ben de geleceğim.
Beren abi puding yapıyor.
Nasıl olmuş tadına bak.
Sana bak. Şimdi yorumlayacak arkadaşlar.
Evet. Oo sıcak.
Hadi bak.
Çocuklar hadi ya.
İyice al iyice.
<laughs> Nasıl olmuş? Oha yedi yuttu.
Çok kötü.
Biz şu kadarcık yiyemedik.
Kustuk. İçine bir şey tuz.
Tuzlu puding. Dur e, Salih sen de bak.
Hadi bakalım.
Çok güzel tadı.
Ben tuzdan bir şey yemem ki. Evet yani demez tabii ki de. Sen niye değilsin?
<laughs> Nasıl?
<laughs>
Hadi şimdi aşağı inelim.
O kendi aklını kullandı.
Cidden çok güzel bir şakaydı.
Evet.
Aklımıza nereden geldi?
Bu benimdir.
Selim daha soğumadan ne yapıyorsun ablacığım?
Bu benimdir.
Ben buzdolabına koyacağım mesela.
Bu senin, bu benim, bu da benim.
Yanıyor. He.
<laughs> Şaka yaptım lan babama.
Bir de Ender'in işte.
Benim oğlum bonbon çık çık.
<laughs> Ne yapıyorsun? Şimdi cidden ama bunları bunu Salih'le Bera'ya puanlaması için verelim. Churchill. Churchill.
Ne, ben buna buzdolabı koydum. Kimse hiçbir şey görmedi. Buzdolabına koyacağım.
Churchill'larımızı da şimdi içelim diyelim. Bu arada arkadaşlar biz böyle Churchill yaptık ama ben asitli hiç sevmem. Asitli içecek sevmem ama yaptım. İçiyorum. Yani içerim ama çok dilim şey oluyor.
Bak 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 geldim. Bu ne ya?
Churchill. Sen bunu
Limon, buz bir şey var.
bunu Salih'e ver, bunu da Bera'ya vereyim ben de.
Tamam hadi.
İyilik olsun. İyilik. Bunu da verip geliyoruz.
Bu sefer şaka değil.
Churchill. Cidden şaka değil ama Churchill.
Bir tane içecek. Vallahi limon gazoz.
Evet, annem içiyor ya hep.
Ver ben içeyim.
Sen için.
Size iyilik olsun. Artık kanalımız <laughs> kekikle dolu.
Tamam. Çok yoruldum. Gel.
Evet arkadaş. Evet arkadaş.
Allah yardım etsin. Şimdi bu pudingi de Bam! Şimdi bizimkiler buzdolabında ama artıdan bir tane daha çıkmıştı.
Bizim adam.
Bunu puanlamak için yiyoruz.
Yiyoruz. Ya ya ya.
Yiyoruz. Kıvamı okey bence.
Hmm. Sıcak değil.
Güzel. Yani ben yaptım diye demiyorum ama
Müthiş. Sen mi yaptın? Ben yaptım o zaman.
aa, ikimiz yaptık.
Arkadaşlar sizce en çok kim yaptı?
Ha, çok güzel.
Bence ben. <laughs>
<laughs> Hayır.
Ben diyorsanız abone olun.
Karıştırdım.
Nusayra ablam diyorsanız benim.
Ben diyorsam beğenin.
En çok abone olacağız.
Şu içi çok güzel.
Çünkü en çok ben yaptım.
Hmm, evet tadı güzel.
Ah, ah,
İşte bana da aynısı oldu. Çok kötü bir his.
ah. Bu, burada
Çok kötü bir his, evet biliyorum.
çok sıcak bir yer geldi ve şurada kaldı benim.
Ay bana da şu çok sıcak. Ne orada bir tane.
Ama güzel. on üzerinden kaç?
Abi bu yüzden niye sıcak geldi?
on üzerinden kaç verirsin?
dokuz ama sıcak olmasaydı on. Ama yedi çıktı yani normal.
Ben on veriyorum. Çok güzel. Ben yaptım diye.
<laughs> Çok kötü.
Saçına değdi. Ama Churchill'la puding ne alaka diyebilirler. Onu bilmiyoruz maalesef.
Evet.
O zaman bekleyin.
Bakma kapa.
Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya abone olmayı ve yorumlarınızı yoruma yazmayı unutmayın.
Beğenmeyi.
Pudingimizi biz yiyeceğiz.
Puding.
Bye bye.